Dopamin. Dopamin beynimizin ürettiği ve bize zevk veren bir kimyasal. Eğer yaptığımız şeyden dopamin alırsak onu yapmaktan zevk de alırız. Ancak o yaptığımız şeyden yeterince dopamin alamazsak beynimiz onun yerine başka bir şey yapmayı tercih edecektir. Ve günümüzde dopamin almak o kadar kolay bir hale geldi ki herkes tembelleşti. Kimse yapması gereken işi yapacak isteği bulamıyor kendisinde. Son zamanlarda ben de kendimde biraz böyle bir isteksizlik hissetmeye başladım. O yüzden bu videoda bir hafta boyunca dopamin detoksu yapacağım ve dopamin seviyelerimi yani normal bir seviyelere getirmeye çalışacağım. Planım bu şekilde. Ve bu 7 günün sonunda inanıyorum ki beynim yani bana daha az dopamin veren şeyleri de daha zevk alarak yapabilecek. Mesela hani bir video oyunu oynamak yerine bir ders çalışmak olmaz. Okul bitti. Kitap okumak diyelim. Bunları inanıyorum ki daha kolay yapabilecek bir hale geleceğim. Ve sadece bunları yapabilmekle kalmayıp bir de diğer aktiviteleri daha az yaptığımdan dolayı gün içinde asıl yapmam gereken şeylere daha çok zaman ayırabileceğime inanıyorum. Bu bir haftalık süreçte video oyunları yok, sosyal medya yok, telefonumdaki bütün sosyal medya uygulamalarını sildim, fast food yok, çikolata gibi abur cuburlar yok, artı 18 içerik ve mastürbasyon yok, alkol yok ve film dizi izlemek de yok. Film ve dizi izlemek çok güzel ama ya. Bu listede açıkçası beni zorlayabilecek şeylerden birisi video oyunları olacaktır diye düşünüyorum. Yani arkadaşlarım ile akşamları yaptığımız bir aktiviteydi bu. İşte akşamları böyle biraz girir Valorant falan oynardık. Sosyal medyada kaydırmak. Biliyorum sen de yapıyorsun. Bir de film dizi izlemek olabilir. Ben yani film dizi izlemek benim için bir sanat gibi bir şey yani. Sadece hani zaman geçirmek için yaptığım bir şey değil. Gerçekten çok zevk aldığım bir şey. İzlediğim filmlerde, dizilerde ben bazen oradaki kullanılan sinematografiye falan bile bakıyorum işte. Aa, şu ışıklandırma tekniği kullanılmış burada, bunu ben de biliyorum falan gibisinden. Hani detaylarına da bakmayı seviyorum böyle. Anime de izlemeyi seviyorum. Bu geçenlerde biraz başladım. Onun dışındakiler çantada keklik. Günaydınlar. Genelde sabahları uyandığımda otomatik olarak yataktan kalkıp direkt telefonumu elime alıp sosyal medyaya girerdim. Bugün öyle yapmadım. Bugün bahçede kedimleyim. Dokunma, çizme telefonu. Güne neredeyse yani bu sosyal medyaya girmediğim için bir yarım saat erken başlamış oldum. Şimdi kediye yemek vereceğim. Ehliyet sınavı için biraz testler çözeceğim. Bir de kahvaltı yaparım.
Oğlum kahvaltı yapıyorken bir dizi, film veya YouTube herhangi bir şey izlemek aşırı garip geliyor şu an. Bir de öğlen ve akşam yemeklerini zaten masada ailecek yeriz. Ama hani kahvaltıda genelde hani uyku farkları olduğundan babam işe gittiğinden ben erken kalktım. Mesela annem şu an hala uyuyor. Kendim kahvaltı hazırlar bilgisayarımda yerdim. Bir şey de izlerdim o sıra. Şu an olmuyor. Bir de bu dopamin detoksunu hemen tatilden döndükten sonra yapıyorum. Yani daha birkaç gün önce fast food, abur cubur, dondurma, club, alkol falan. Şimdi güzel deneyim olacak. Kahvaltının ardından direkt bilgisayarımın başına geçtim ve çalışmaya başladım. Genelde bir dizi izlediğimde yemeğin bölümünün ilk 15 dakikasında biter. Ondan sonra 25-30 dakika o bölüm bitene kadar diziyi izlerdim. Ancak şimdi yemek bittiği gibi direkt iş başına geçmiş bulundum. Kendime bu 7 günlük süreçte bir de bazı hedefler koymak istiyorum. Mesela uzun zamandır kitap okumak istiyordum ama zaman bulamıyordum. Bu yüzden her gün en az 30 ila 1 saat arası kitap okuyacağım. Bunu uyumadan önce de yapabilirim bence. Telefonumda şu anda bir tek WhatsApp bulunuyor. Messenger, LinkedIn gibi, Discord gibi bazı iletişim kurabileceğim uygulamalar bulunuyor. Ki aralarından bir tek kullandığım da WhatsApp diyebilirim. Çünkü hani iletişim kurmam için gerekli. Videolarını düzenlediğim YouTuber ile WhatsApp üzerinden konuşuyoruz. Oradan iletişim kuruyoruz. İşte bir vize istediğinde onu yapıyor. Bir video dosyası yolladığında bana oradan haber veriyor falan. Hani böyle iletişim kuruyoruz. O yüzden bu hani sosyal medya değil de WhatsApp daha çok iletişim kuracağım işim diyebiliriz. Yani işimin bir parçası. Ondan sonra açıkçası akşama kadar bilgisayar başında çalıştım. Bir müşterimin videosunu editledim. Yeni videoların senaryolarını falan hazırladım ve bu süreçte hiçbir şekilde telefonuma bakma ihtiyacı duymadım. Çünkü bütün sosyal medya uygulamalarını sildim ve herhangi bir yerden bildirim gelemez. Şimdi dopamin hakkında da bilgi vereyim. Dopamin ne kadar basit bir şey gibi görünse de aslında oldukça zararlı olabilir. Mesela ben video oyunları oynadığımda beynim dopamin salgılıyor. Ama ben kitap okuduğumda da beynim dopamin salgılıyor. Ancak beynimiz en kolay yoldan dopamin salgılayan yöntemi tercih ediyor. O yüzden de video oyunları oynamak kitap okumaktan daha cazip geliyor. Veya sosyal medyada öyle boş boş kaydırmaktan. Süt bitmiş. Ya bizi böyle yakalarlarsa, kapının ardında sevişirken, böyle gören olursa. Şimdi ne diyordum ben? Tabii şimdi burada da bitmiyor. Çünkü ben sürekli oyun oynarsam bir süreden sonra oyun oynamaktan da zevk almamaya başlayacağım. Ama aslında beynim oyun oynadığım için dopamin üretmeye devam edecek. Ancak burada olan şey benim beynimin dopamin toleransım artmış olacak ve artık benim mutluluk alabilmem için daha fazla dopamine ihtiyaç duyacağım. Bu yüzden bence bu dikkat edilmesi gereken bir şey. Aksi takdirde insanları depresyona, mutsuzluğa ve tatminsizliğe yöneltebilir.
Bu arada bugün de sporumu yaptım. Şimdi protein shake'imi içeceğim. Böyle durunca daha bir güzel oluyor gibi. Açıkçası spor konusunda hiç böyle bir zorluk yaşamadım bu zamana kadar. Hani spora ilk başladığım zamanlar böyle bir başladım bir bıraktım oluyordu ama uzun aylardır öyle bir sorun yaşamadım. Düzenli bir şekilde spor, yani sporumda bir plana oturtturdum. Düzenli bir şekilde spor yapıyorum. Protein tozunu da 3 hafta önce falan aldım. Tadı aşırı güzel bu arada. Çikolata aldım. Sen de mi videoda çıkmak istiyorsun?
Evet.
Evet. Bu görmüş olduğunuz çocuk sıfır çalışma ile hem Türkiye'de hem de Yunanistan'da üniversite kazandı. <laughs> Neyse, bugünün konusu bu değil. Şimdi niye dağ başına çıktım diye merak ediyor olabilirsiniz. Ki tam olarak bundan bahsedeceğim. Fark ettim ki gün içerisinde aslında oldukça fazla zamanımız varmış. Ben kendime hep hani zamanım yok diye güne hep dolu dolu geçiriyorum, hiç zaman kalmıyor diye inandırmıştım kendime. Oysa ki durum böyle değilmiş. Durum zamanı nasıl yönettiğimizle ilgili. Bir de bu dopamin detoksu hakkında araştırma yapıyorken bazı kişilerin aslında müzik de olması gerektiğini söylediğini duydum. Hani müzik de bir dopamin kaynağıymış ve müzik de dinlememiz gerekiyormuş. Ancak ben bu videoda öyle bir şey yapmadım. Ben müziği kendime yasaklamadım. Çünkü müzik benim için yani daha farklı bir seviyede ya. Hani müziksiz de yapabiliyorum. Sorun müziksiz yapamamam değil. Veya bana çok fazla dopamin verdiğini düşünmüyorum. Dikkatimi dağıttığını da düşünmüyorum veya hani farklı şeyler yapmamı engellediğini de düşünmüyorum dopamin açısından. Ben zaten içe dönük birisiyim. Yani kendimle zaman geçirmeyi oldukça seviyorum. Hani müziksiz oturup dış sesleri dinlediğim, sadece kendi kendime düşündüğüm çok fazla zamanım var. Hatta bende sıkılmama gibi bir şey, yani tabii herkes sıkılır da hani diğer kişilere kadar fark ettiğim kadarıyla çok daha zor bir şekilde sıkılıyorum. Çünkü hani bir şey için beklesem bile, mesela bir sırada bile beklesem hani o anı sırada beklemek gibi düşünmüyorum. Hani benim için hani o an o fiziksel dünyadan kopuyorum ve yani bir şeyler düşünüyorum, kendi dünyama giriyorum ve kendimle zaman geçiriyorum o sıra. Yani diğer herkesi mesela hani tanımadığım herkes, etrafındaki herkesi ben koparıyorum. Mesela kimse yokmuş gibi ben kendi dünyamdayım o sıra. Yani demek istediğim, müzik dış sesleri dinlememe engel değil benim için. Ben zaten yaptığım bir şey bu. Müzik yani ne zaman dinlerim? Spor yapıyorken dinlerim. Ya bekleme sıralarında da dinlediğim oluyor ara sıra. Mesela bugün otobüs bekliyorken dinliyordum. Otobüsü çok bekledim. Yani normalde o otobüs beklerken bir bölüm dizi izlerdim <laughs> telefonumdan da bugün yapmadım onu. Bir de hani şehir gibi gürültülü ortamlara gittiğimde o zaman müzik falan dinlerim. Umarım rüzgar çok şey yapmıyordur mikrofona. Şu anda aşırı güzel bir yerdeyim. Benden başka kimse yok. Mesela hani bağırsam veya yardım istesem kimse beni duymaz bile. <laughs> Bir de arada poponuza dikenler batıyor. Ama onun dışında sıkıntı yok. Güzel yer yani. Ben sevdim. Temiz manzaralı. Ha bir de arada şu arkada bir de şu tarafta bir yerde çalılık var. Oradan ses mes geliyor. Muhtemelen yılan falan vardır da. <laughs> Çok oraya yaklaşmayayım ben. Bu arada son 3 gündür yatmadan önce kitap okuyorum. 3'te 3 gidiyorum şu an ve gerçekten güzel bir şey. Bu kitap bittikten sonra daha okuyacağım başka kitaplar da var.
Açık konuşmak gerekirse o dopamin isteği arada geliyor. Ama hani böyle diğer şeyler değil, böyle hani oyun oynamak, Instagram'a girmek, Twitter'a girmek değil. Özel olarak hani YouTube ve bir şey izlemek. Hani sabah kahvaltı yapıyorum. Yani böyle dümdüz yemek yemek yerine hani bir bölüm bir şey izlesem veya bir YouTube videosu izlesem diyor insan. Ama tabii yapmadım öyle bir şey. Veya gün sonunda işlerim bitmiş oluyor. Arkadaşla Discord'a geçiyoruz. Ne yapsak şimdi? Sohbet ediyor yani, sohbet muhabbet yani hiçbir şey yapmadığımızdan da değil de hani zaman var aslında diğer aktiviteleri de yapabileceğim, ancak dediğim gibi dopamin detoksunda olduğum için yapmıyorum. Arkadaşlar o ne diyor testi falan çözüyorduk.
Sizin yapacağınız UEFA kupasını dedim ben. Bir cacık anlayamadım bundan ya. Bu ne oğlum?
Herkes
Ya.
3'er maç atılmış.
Allah Allah.
Yani
Hani somonlar ahtapotları yenmeyecek de atıyorum Yunusları yenecek gibi.
onlardan anlayacağız oğlum.
İşte onu öbürünün yenilip yenilmeme oranlarına siktir et. Bas bir tane hadi. Bak B zaten olmaz.
İkinci şık olamaz.
Evet.
Olamaz. <laughs> Önceki B. C. Almış. Ama tabii ne kadar bu istek gelse de hepsi burada bitiyor. Önemli olan bu dürtülere karşı çıkabilmek, çalışmaya devam. Şimdi zaten normalde bu ışık kırmızı yanmaz pek bildiğiniz üzere. Nereden bileceğiniz gerçi? Videolarda yanmıyor yani genel olarak. Küçük resim için fotoğraf çekiyordum. Şu an iki tane video çektim az önce. Şu an iki videonun da küçük resmini yapacağım. Bir de bu dopamin detoksunun küçük resmini yapacağım. Dopamin detoksunun küçük resmi hani temeli şöyle olacak. Şu kısımlara falan sosyal medya ikonları falan eklerim biraz. Sağ taraf böyle kalacak muhtemelen. Bir de şöyle videonun küçük resmini yapıyordum. Bu videoyu muhtemelen zaten dopamin detoksundan önce göreceksiniz. Kısacası çalışmaya devam, durmak yok. Videolar çekiliyor, küçük resimler yapıyor, senaryolar yazılıyor, mailler atılıyor, video editörlük işleri yapılıyor. Her şey tam gaz devam. Çok güzel gidiyorum. Ona rağmen bak düşünün, ona rağmen hani sosyal medyaya girip dizi izleyecek, oyun oynayacak zamanım hala var. Ben şu an şey düşünüyor olabilirsin. Yani niye daha fazlasını yapmıyorsun da? Yani teknik olarak yapılabilir evet. Ama yani insan bir yerden sonra mental olarak da yorulabiliyor. Yani kafa dağıtmak da istiyor bazen. Ama güzel gidiyoruz yani. Ben altından kalkamayacağım bir şey değil bu. 7 günü geçin bir ay getirin bana, bir ay da yaparım. Merhaba. Bu geçtiğimiz günlerde fark ettiğim bir şey nasıl düşünmeden hareket ettiğimiz. Benim bu dopamin detoksunun hani ilk gününde yaşadığım bir şey. Diğer günlerde yaşamadım. Ancak ilk gün bunu yaşadım ve dikkatimi çekti. Telefonumda şu anda bu Messenger'ın olduğu yerde Instagram uygulaması vardı normalde. Ve ben bir gün, yani ilk gün şunu yaptım. Telefonun ekranını açtım. Şuraya tıkladım. Tık böyle yaptım. Bir baktım Messenger açıldı. Artık parmaklarımız beynimizden bir emir almadan hani alışkanlıktan o hareketleri gerçekleştiriyorlar. O kadar Instagram'ı öyle boş dururken açmaya alışmışım ki direkt telefonu hani boş bir şey yapmıyorken aldım elime tık tık öyle hani bir baktım Messenger açıldı dedim. Arda ne yapıyorsun? Yani artık o uygulamalara bir şeye ihtiyacımız olduğundan veya gerçekten hani bir şeye bakmak istediğimizden açmıyoruz. Tamamen artık alışkanlık olmuş. Ne kadar bunun farkında olmasak da bence artık bu normal sınırını aştı diyebiliriz. Yani günümüzde tehlikeli seviyelere doğru <laughs> gidiyor diyebiliriz bence. Ve bence bunu değiştirmemiz gerek.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu dopamin detoksu sürecinde YouTube'a girdiğim oldu. Ama zaman geçirmek böyle hani komik, eğlenceli videolar izlemek için değil. Bir şey öğrenmek için. Sonuçta YouTube devasa bir kütüphane gibi bir yer. Hani sınırsız sayıda öğrenebileceğiniz şey var. Ve ben bir gün video düzenliyordum. Hatta bu dopamin detoksu videosunu düzenliyordum ve bir color grading hakkında, renklendirme hakkında bir bilgi almak istiyordum. Yani nereden öğrenebilirim diye düşündüm. YouTube'dan video izleyerek öğrenebilirim diye düşündüm. Bunun bir sorun olduğunu düşünmüyorum bence. Bu aslında doğru kullanımı gibi bir şey. Aslında doğru kullanımı da yok YouTube'un ama hani anladınız ne demek istediğim. Hani öylesine zaman geçirmek için veya hani dopamin almak için falan girmedim. Bilmediğim bir şeyi öğrenmek için girdim. Videoyu açtım. O bilgiyi aldım, kapadım. Video düzenlemeye devam ettim ondan sonra. Yani böyle bunu da söylemek istedim. Yine mi dağdasın diye soruyor olabilirsin. Yani niye hep sen böyle insanların yaşamadığı yerde gidiyorsun falan. Yani ağaçlık, ormanlık, otluk her yerden yani şuradan yılan fırlayabilir mesela. Köy çocuğu olunca böyle oluyor arkadaşlar. Evet. Hiçbir kuralı bozmadan 7 günün sonuna geldik. Açıkçası mutlu hissediyorum. Yani bu challenge'ı başarmış olmak ve tamamlamış olmak bile şu anda bana dopamin salgılatıyor. Bu 7 günlük süreçte fark ettiğim bir şey aslında gün içerisinde oldukça zamanımız oldu. Yani bu video oyunları, film, dizi izlemek, sosyal medyada dolaşmak günümüzün büyük bir kısmını kaplıyorlar. Sadece günümüzün büyük bir kısmını kaplamakla kalmıyorlar. Bir de bize daha kolay dopamin verdikleri için diğer şeyleri yapmak daha zor bir hale geliyor bizim için. Yani daha hani onu yapmayayım ya bak şurada hani TikTok var hani kaydırayım gerisinden oluyoruz. Biliyorum bu videoda daha çok hani video oyunları, sosyal medya ve dizi filme falan birazcık hani ağırlık verdim. Çünkü beni asıl zorlayan şeylerin onlar olacağını düşünüyordum. Alkolle açıkçası herhangi bir sorunum yok. Yani bir ay, 2 ay, 3 ay içmesem hiçbir şekilde fark etmem bile. Yani alkol arada arkadaşlarıyla dışarı çıktığımızda böyle kaçtan kaça içtiğim bir şey. Artı 18 içerik ve mastürbasyon da zaten zorlandığım bir şey değil. Bir haftayı bırakın aylarca bile yaparım. Yani yapmadan durabilirim. Yani nasıl bu kadar hemen konuşuyorsun falan. Test etmiştim. Kendimi test ettiğim hani gidiyor yani sorun yok. Kolay bir şey bence hani yapmamak. Peki şimdi bütün bu kötü şeyleri bırakacağım mı? Tabii ki de hayır. Bu listedeki her şey, bu videoda bahsettiğim her şey günümüzün içerisinde hani bir parçası olabilir. Onu tamamen silip çıkarmaya gerek yok. Onlar varken de güzel ve sağlıklı bir hayat geçirebiliriz. Dediğim gibi olay tamamen burada bitiyor. Sallıyorum eğer sen alkol kullanıyorsan onu ne kadar kullanman gerektiğini, yani ne kadar içmen gerektiğini, sınırlarını biliyorsan, hangi durumlarda, ne şartlar altında yani güzel bir yemekle beraber bir alkol içmen gerekiyor. Yani bunun bilincindeysen ve yani buna göre hareket ediyorsan ve her gün her gün alkol tüketmiyorsan, yani özel durumlarda tüketiyorsan yani bence bu sorun yaratan bir şey değil. Veya sosyal medyada günde 5 saat 6 saat böyle boş boş dolaşmak yerine hani sosyal medyayı mesela benim kullandığım gibi YouTube mesela bir şey hakkında bilgiye ihtiyacım var. Giriyorum, bilgiyi alıyorum, bir şey öğreniyorum. Kendime bir şey katıyorum. Tabii ki de hani arada böyle kafa dağıtmalık da sosyal medyaya girip eğlenceli şeyler izlenebilir. Ancak günde 4, 5, 6 saat gibi olmadığı sürece bence bunda da sıkıntı yok. Daha doğrusu hani diğer işlerimizin önüne geçmediği sürece. Veya video oyunlarından da bahsedelim. Video oyunlarını da eğer arkadaşlarınız ile ara sıra böyle kafa dağıtmalık, eğlencesine oynuyorsanız ben onda da sorun görmüyorum. Hani bütün gün olmadığı sürece, yani bütün gününüzü oyun oynamaya vermiyorsanız bence bunda da bir sıkıntı yok. Mesela benim durumumdan örnek vereceksek, hani video oyunları oynamak akşamları işlerim bittikten sonra akşamüstleri böyle geceye doğru kafa dağıtmalık arkadaşlarla oyun oynuyoruz, sohbet ediyoruz, eğleniyoruz yani. Hani işlerim zaten benim o gün için bitmiş oluyor. Ben hani genelde yapacağım işleri önceden bir gün önceden planlarım veya daha bile önceden planlarım. O gün şunlar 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 yapılacak. Ben bütün onları tamamladıktan sonra akşamüstü gider biraz kafa dağıtırım. Ve en ama en önemlisi burada önceliklerimizi belirleyebiliyor olmak. Eğer siz önceliklerinizi belirleyebiliyorsanız ve onlara sadık kalabiliyorsanız zaten güzel yoldasınızdır. Az önce verdiğim örnek gibi, yani diyelim ki yapmam gereken bir iş var. Ben önce onu yapıp ondan sonra hani dizi izliyorsam, film izliyorsam ve oyun oynuyorsam bence bu gayet de kabul edilebilir bir şey. Biliyorum son zamanlarda, hatta uzun bir süredir de olabilir, sosyal medyada çok böyle videolar var. Hani daha iyi olmalısın, daha çok yapmalısın, daha çok çalışmalısın, herkesin önüne geçmelisin. 8 saat uyuyorsan başarılı olamazsın falan yani. Çok fazla böyle motivasyonu, böyle gaza getirici videolar var internette. Ben kısmen doğru buluyorum ama tamamen katılmıyorum bu tarz şeylere. Evet, eğer hani farklı olmak istiyorsanız, diğer kişilerden daha iyi olmak istiyorsanız tabii ki de bir şeyi daha fazla, daha değişik, daha iyi yapmanız gerek. Ancak şimdi yani günde de 16 saat hani çalışamazsınız. Birkaç gün mesela böyle bir şey yaparsınız artık yani düzenli bir halde bu yapılabilir bir şey değil. Yani siz her gün onu yapmaya kalkın. Yani psikolojik olarak batarsınız bence. Hani burada hayat iş dengesini bir şekilde sağlamak gereken. Ne kadar hani daha başarılı olacağınız için daha fazla çalışmanız gerekse de yine de hani kendinize de zaman ayırmanız gerek, ailenize de, arkadaşlarınıza da zaman ayırmanız gerek ki bir hayatınız olsun. Yeter ki zamanınızın değerini bilin ve onu nasıl harcamak istediğinize dikkatlice karar verin. Çünkü zaman geri alamadığımız en değerli varlığımız.